Zombie Apocalypse.
Donanım platformundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün World of Tanks'a gelen yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Bu etkinliği daha önceden bilenler bilir. Buradaki düşman tanklarını vurarak onlardan puan elde ediyoruz. Elde ettiğimiz puanları haritada görünen, şu anda açık olan ve beyaz olanlar açılacak olanlar. Oralara takım olarak gidip istenilen puanı tamamladıktan sonra da bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Örnek veriyorum, şu an haritada görünüyor. 80 puan toplamamızı istiyor. 80 milyon toplayıp oranın içine gidip teslim etmemiz gerekiyor. Sol tarafta şu an görüyorsunuz ekip tarafından toplanan milyum 25 adet ve bizim 80 adet bulup gidip Magnus'a bunu teslim etmemiz gerekiyor. Şimdilik iyi seyirler diliyorum. Bu arada etkinlikte birden fazla tankla oynayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şu an IS'in çifte ismiyle, tabi burada etkinlikte çifte olarak geçiyor. Çifte ile oynuyoruz. Orta tank, hafif tank ve ağır tank olmak üzere 3 adet tank mevcut. Her birinin özelliği de farklı. Bunun mesela kendini yenileyebilme veya etrafındaki düşmanların belirli bir saniye ona vuramama gibi şeyler kullanabiliyor. Mesela ekstradan belirli bir saniye daha hızlı gitme gibi özellikleri kullanabiliyorlar.
Şu an bir puana ihtiyaç var. Onu da topladığımızda Magnus'a teslim edebiliyoruz. Şu an toplayan herkesin buraya teslim etmesi gerekiyor. Son 9 tane lazım. Arkadaşların içeri girmesi lazım. Burada topladığınız bütün puanları haritada gösterilen o an açılan mesela Mirium toplayın diyor ve 746 metre uzağımızda ve 240 Mirium istiyor. Önemli olan burada topladıktan sonra takım halinde gidip onları teslim edebilmek. Çünkü bu oyunu bilmeyen arkadaşların birçoğu ne yapacağını bilmediğinden dolayı Mirium'u topluyor, gelip de teslim de etmiyor. Bütün gün geziyor ve onlar yüzünden oyunu kazanamıyorsunuz ve onlar yüzünden oynadığınız bütün dakikalar boşa gidiyor. O yüzden topladığınız belli bir seviyeye geldiğinde mutlaka gidip teslim etmeniz gerekiyor. Genelde de takım halinde gidilmesi daha iyi. Çünkü tek gittiğimiz zaman şu anki olduğu gibi hani takım benimle gelir düşüncesiyle bastım aralarına ama maalesef biraz yalnız kaldık. Allah'tan uzaktan destek olanlar var. Burada genelde birçok oyuncu hafif tank kullanıyor. Hem hızından dolayı hem şarjöründen dolayı ama 703'ü de koymaları güzel olmuş. Hem ağır tank hem çift namlu. Bence oyuna daha öncekilere göre daha çok yakışmış. Tabii bu herkesin kendi tercihi. Herkes nasıl bir tankla oynamak istiyorsa, hangisi daha çok eline yakışıyor, daha çok onunla zevk alarak oynuyorsa kendi tercihleri ama genelde ağır tanklar biraz daha güzel oluyor.
They got our ally. Only 4 vehicles left.
Bir de bir şey daha eklemek istiyorum. Şu an haritanın üstünde ufak bir bar görüyorsunuz. Bu bar ana boss olan tanka yaklaştığınızda doluyor. Uzaklaşınca da düşüyor. Şu an göreceksiniz artmaya başladı. Yani ana boss buraya doğru yaklaşıyor. Elinizden geldiğince ona vurulmamaya çalışın. Ondan kaçmaya çalışın. Ondan uzak yerlerdekilere teslim etmeye çalışın.
Team, we've collected enough Mirium to open the portal. Now deliver it to the collector. Hedgehog bomb. Destroy it before it gets close. No time to spare. Hurry up. Well, first half done. Another half to go. Way to go. You're doing great.
Bunda doldurmak da yetmiyor. Doldurduktan sonra bütün takım arkadaşlarınızın içeriye girmesi gerekiyor. Magnus'un etrafında olması gerekiyor. Bunda da çok sorun yaşanıyor. Bilmeyenler genelde teslim edip gidip sağda solda gezmeye başlıyorlar ve bütün emekleriniz o şekilde de boşa gidiyor.
My devices are detecting multiple targets. Prepare for battle and concentrate on our mission objective.
Şimdi sona doğru yaklaşıyoruz zaten, son fazla bu. 400 tane minimum istiyor. 400 taneyi topladıktan sonra oyunu bitiriyoruz. Oyunu bitirdikten sonra bize ödüller veriyor. Bu ödüllerde film kesitleri, bir nevi resimler veriyor. Ve bu resimleri birleştirerek filmi tamamlamamızı istiyor. Ve film tamamlandığında da 7 level premium tankı hediye ediyor.
Hedgehog, stay out of sight. Attention squad, we've collected enough Miriam. They got our ally. There's only four of us now. Squad, we have enough Miriam to fill the collector. Everyone to the Magnus. Bad news. It's just us three.
Burada mesela şu an ekibimiz 469 olarak topladı. Ama diyeceksiniz ki bu 400 neden 469 toplandı? Fazla toplamanızda hiç herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bazı oyuncular oyunda ölebiliyor. Fazla toplamanız her zaman karlıdır. O yüzden elinizden geldiği kadar toplamaya özen gösterin.
The collector is half full. Keep going, team.
Bir de bu kirpi olayı var. Bu kirpilere ateş etmediğiniz sürece kirpiler gelip size çarpıyor ve sizi öldürebiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.